Okul sezonunu erken açtık. Erken davranan kazanıyor. Sema Kırtasiye her sene olduğu gibi bu senede birbirinden avantajlı ve cazip teklifler sunmaya devam ediyor. Teklif bir. bir Ağustos otuz Eylül tarihleri arasında Sema Kırtasiye'den yapacağınız her yüz lira ve üzeri harcamalarınızda Saadettin Turhan'ın eşsiz şiir kitabı hediye. Teklif iki. Sema Kırtasiye'den yapacağınız her yüz elli lira ve üzeri harcamalarınızda toplam on iki üründen oluşan lüks kırtasiye seti hediye. Teklif üç. Sema Kırtasiye'den yapacağınız her iki yüz lira ve üzeri harcamalarınızda otuz liralık hediye çeki anında bedava. Bitmedi. Sema Kırtasiye yenilenen çanta vitriniyle otuzdan fazla seçkin çanta markasını sizlerle buluşturuyor. Sema Kırtasiye çanta vitrininde yok yok. Eastpak, Nike, Benten, Hello Kitty, Sünger Bob, Dora, Barbie, Winx, Caillou, Hot Wheels ve daha birçok seçkin marka. Ayrıca tüm çantalarda yüzde on beş, ikinci çantada artı yüzde beş indirim. Bu fırsatı kaçırmayın.